Dönemin Çin Halk Cumhuriyeti lideri Deng Xiaoping onun için az önce Kissinger kalitesinde bir diplomatla görüştüm demişti. Gerçekten de öyleydi. İlter Türkmen döneminin ve döneminin de ilerisine etki eden çok değerli bir diplomat, Dışişleri Bakanımız ve her şeyden önce elbette bir devlet insanıydı. Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyet'in dış politika felsefesini yurt içi ve yurt dışında layığıyla temsil etti. Ne yazık ki aramızdan iki bin yirmi iki yılında ayrıldı, yaşamını yitirdi. Özellikle eşi hanımefendiler Füsun Türkmen de benim için, benim eğitim hayatımda da gerçekten ayrı bir yeri vardır. Harp akademilerinde doktora eğitimi sırasındayken kendilerinden Amerikan dış politikası dersi almıştım ve hala kendilerinden aldığım bu bilgileri Amerikan dış politikası dersinde üniversitelerde ve Bakanlığa, Dışişleri Bakanlığı'na hazırladığım sevgili diplomat adayı öğrencilerimle bu bilgileri nacizane hala paylaşırım. Efendim, karşımızda o duayen isim İlter Türkmen var. Dumanı üstünde tütüyor denir ya bir kitap için. Daha beş altı gün oldu. Bir haftaya yakın e, süre bir geçmişi var bu değerli kitabın. YouTube kanalımda özellikle Dışişleri Bakanlığı sınavına hazırlanan diplomat adayı değerli arkadaşlarımız için sayısız biliyorsunuz anekdot, anı eserleri, özellikle emekli büyükelçilerimizin hali hazırda görevde olan ve Dışişleri Bakanlığı'na onlarca yıl hizmeti olan çok saygın insanların kitaplarını paylaşıyorum. İşte bugün onlardan bir de Remzi Kitabevi'nden çıkan İlter Türkmen'in, şöyle gösterelim, Füsun Türkmen ve yine aynı şekilde bakanlığa onlarca yıl hizmeti dokunmuş Selim Kuneralp'in birlikte ortak çalışmasıyla çok saygın merhum İlter Türkmen'in ardından gerek mesai arkadaşları gerek onları, onu kendisini tanıyan birçok değerli ismin Türkmen'le ilgili geride bıraktıkları anıları ve düşüncelerini derleyen Dumanı Üstünde güzel bir kitap. Lütfen okuyun, lütfen alın. Ee, dediğim gibi kanalımda çok sayıda ben e, diplomatik e, kitaplar, eserler tanıttım. Onların arasına koyun. Bence bir çırpıda okuyacaksınız. Su gibi akıp gidecek. Özellikle e, ben hep hem üniversitelerde hem de bakanlığa hazırladığım sevgili diplomat adayı öğrencilerime bir şeye çok dikkat etmelerini isterim. Geçiş dönemi Dışişleri Bakanlığı'na ve keza İlter Türkmen de geçiş dönemi Dışişleri Bakanlığı arasında bin dokuz yüz seksende Türkiye'de bir askeri darbe oldu. E, biliyorsunuz kötü anılarıyla hatırladığımız tam da bu çetrefilli, bu zorlu dönemde İlter Türkmen Dışişleri Bakanlığı görevindeydi. İyi ki Dışişleri Bakanlığı görevindeydi çünkü askeri yönetim karşısında Türkmen Avrupa Konseyi'nden çıkmamamızı sağlamıştır. Özellikle Türkiye'nin o dönemki adıyla Avrupa Topluluğu ile ilişkilerini dengede yürütmeye çalışmıştır. Sadece kıta Avrupası ülkeleri ya da Avrupa Topluluğu ülkeler nezdinde değil, Atlantik ötesinde Amerikan dış politikasında da saygınlık uyandırmıştır. Kendisi güvenilir bir profil çizmiştir. Özellikle Atatürk'ün bize geride bıraktığı yurtta barış, dünyada barış ve gerçekçi ayakları yere basan, ütopik değil, maceraperest olmayan bir dış politikayı asker, askeri yönetimin gölgesi altında da devam ettirmeye çalışmıştır. O açıdan son derece bizim için önemli. İlter Türkmen'i ben lise yıllarında elbette keşfetmiştim. Üniversite yıllarında da yazılarını çok ilgiyle takip ediyordum ve yıllar sonra kendisinin geride bıraktığı bu kitap ve özellikle gazetelerde yayımlanan makaleler ve az önce söylediğim gibi onu seven mesai arkadaşları, çok saygın insanların Türkmenle ilgili düşüncelerini derleyip toparlayan özel ve bence gerçekten de bir kuşağa da bizden sonraki nesile de yön verecek güzel bir e, eser. Efendim, e, bu Çinli liderin e, Türkmen'le ilgili görüşlerini bahsettik, e, Kissinger'a benzetti ama Kissinger'ın da da ötesindeydi. Çünkü Kissinger e, normal bir demokrasinin Dışişleri Bakanıydı. Ama İlter Türkmen seksenlerin başında askeri yönetimin gölgesinde bir ülkenin dış politikasına yön vermeye çalıştı. Bir ülkenin askeri yönetimi altında yüzü oldu, modern yüzü oldu ve Türkiye'nin sağlıklı demokrasiler içerisinde yer alması gerektiğini askerlere rağmen onlara karşın defaatle belirtmiştir. Bu nedenle gerek altmış altmış iki gerek yetmiş bir yetmiş üçteki gibi geçiş dönemi askeri rejim, ara rejimlerde Dışişleri Bakanlığı görevini, diplomatlık görevini yapmak ve Dışişleri Bakanlığı'nın misyonunu ve kalitesini askeri yönetime karşı koruyup kollamak gerçekten de son derece önemli diye e, düşünüyorum. Birkaç e, burada şey var, özellikle tabii kendisi Dışişleri Bakanlığı görevinin dışında, seksenlerin dışında Cenevre ve New York'ta Birleşmiş Milletler daimi temsilciliğini yaptığını da ifade edelim. Atina ve Moskova'da da büyükelçilik yıllarının olduğunu söyleyelim. Hatta Moskova'daki büyükelçilik yıllarında Rusça'ya da merak saldığını, ki diplomat öyle olmalı, e, çok yönlü, kendisinde de bu zaten e, vardı. Karşındakini yenmeye değil, ikna etmeye yönelik gerçekten usta bir retorik, e, retoriğe de sahipti. Retorik sanatını son derece e, diplomatlık mesleğinde, kariyerinde de kullanıyordu e, İlter e, Türkmen. Ben çok kitaptan spoiler vermeyeceğim. Kendisi bizim için elbette çok e, değerli.
Her yönüyle ve zaman zaman onun özellikle Hürriyet gazetesindeki iki yıl diye hatırlıyorum, iki yıla yakın kendisi Hürriyet gazetesinde de makaleleri vardı. Son ömrünün son nefesine kadar üretti gerçekten. Çok yönlü bir diplomat olarak ben de kanalımın sıkı takipçilerini ve özellikle diplomat adayı sevgili öğrencilerimi de bir çırpıda bu kitabı okuyacağınızı salık veriyorum. Ve alır almaz zaten su gibi akıp gidecek. Bu kitabı nasıl okuduğunuzu anlayamayacaksınız. Çünkü yakın dönem Türkiye tarihi bin dokuz yüz yetmişler, altmışlar ve seksenler özellikle şahitlik eden önemli bir eser. Diplomasi ustalığından kanaat önderliğine diyor. Gerçekten kendisi bir düşün insanıydı da aynı zamanda bizim için. Çok spoiler vermeyeceğim. Kitabı okuduğunuzda gerçekten şöyle de göstereyim. Özellikle şunu şey yapayım. Geleceğin diplomatlarına bakın, şu şekilde kitabın ithaf edildiği alan. Şunu da göstereyim hemen hızlıca sizler için. Buyurun. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçeklere dayanmayan bir dış politika e, hüsranla sonuçlanır. Kitabın e, ana bu ana geçişlerinde, ana metinin başlarında bu tarz güzel yazılar yer alıyor ve çok sayıda anekdot da var merhum İlter Türkmen'le ilgili. Ben tekrar sevgili hocam, çok saygın Füsun Türkmen'e de burada saygılarımı gönderiyorum ve Selim Kuneralp'in de aynı şekilde saygılarımızı gönderelim Kuneralp'e. Ve gerçekten de dış işlerimize hizmet veren önemli diplomatlar arasındaydı. Ve İlter Türkmen'in yanında yetişen burada birkaç çok saygın diplomatlar da var. Dışişlerine hizmet veren. O yüzden kitaptan çok şey yapmak istemiyorum. Onlar, onların da Türkmen'le ilgili anılarını paylaşmışlar. Onlar da gerçekten çok değerli Türkmen'in yazıları ve makaleleri kadar. Düşünün. Düşünün, Dışişleri Bakanlığı koltuğuna oturuyorsunuz. Askeri darbe dönemi kendi ülkenizin içerisinde çok büyük bir kargaşa, hengame dönemi var. Türkiye bir yandan iç siyasi istikrar, ekonomisini ve politikasını, iç politikasını bir istikrara oturma telaşında, bir taraftan Türkiye'yi çevreleyen bölgelerde Irak-İran savaşı var. bin dokuz yüz yetmişte Sovyetler Afganistan'a girmiş. Orta Doğu kaynama noktasında bir taraftan Orta Doğu'da bin dokuz yüz yetmiş dokuz Camp David Barışı, Arap-İsrail ve özelinde İsrail-Mısır barışının hala yankıları devam ediyor. Ve ikinci petrol şoku yaşanmış. Bretton Woods sistemi çökmüş yetmiş altıda, onun etkileri ekonomide hala devam ediyor. Asala terör örgütü bir tarafta, inanılmaz bir ortamda Dışişleri Bakanlığı yapacaksınız ve Askeri yönetimin gölgesinde bu çok zordu elbette Türkmen için, ancak kendisi dışişlerinin mutfağında yetişen biri olarak bunu ve Türkiye'nin, Türk dış politikasının ulusal çıkarlarında dönemin birçok gücüne, iç ve dış gücüne karşı korumayı başarabilmişti. İşte sen sevgili diplomat adayı arkadaşım, İlter Türkmen ve onun nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na onlarca yıl hizmet eden birçok diplomat, büyükelçimiz ve Dışişleri Bakanlığı, bakanlarımızın anekdot kitapları ve geride bıraktığı yazılar ve makaleler sizlere yol gösterici olabilir. İşte onlardan biri de bugün İlter Türkmen'i karşınıza getirmeye çalıştım. Umarım nacizane başarılı olmuşumdur. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Tekrar İlter Türkmen'i rahmetle yad ederek ruhu şad olsun ve eşi Füsun Türkmen ve Selim çok saygıdeğer diplomat Selim Kuneralp'e de saygılarımızı ileterek içeriğimizi kanalımızın sloganıyla bitirelim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.